Cümleten selamun aleyküm. Ben İsviçre'den Coşkun. İsviçre'den herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar arkadaşlar. Hamdolsun yılın ilk karı da İsviçre'ye düştü. Bulunduğumuz çevreye dün itibariyle kar yağışı başladı. Bugün daha sık yağıyor. Herhalde böyle giderse akşama iyice her tarafı doldurur. Kümesimizin üzeri filan yavaş yavaş beyaz örtüye bürünmüş. Şöyle maşallah güzel de yağıyor. Hele kuşlarımızın yanına gidelim. Bebişler ne yapıyor bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Soğuk. Selamünaleyküm gençler. Tosunum ne haber? Yavaş. Evet, Bursalarımız da maşallah. Bunlar baba ve kız kaldı arkadaşlar. Diğer tarafta da bakalım kuşlarımız ne yapıyor. Yavru kuşlarımızın birçoğunun kuyruklarını makasladım. Ocağın sonuna kadar bunların kuyrukları böyle makaslı kalacak. Ocaktan sonra kuyruklarını çekeceğiz, yeni yeni kuyrukları gelsin diye. Bunların birçoğu zaten zayıf kalmış. Biraz kendilerini toparlasın diye kuyruklarını makasladım. İyi maşallah. Hepsi de sağlıklı. Acıktınız mı siz? Bugün bu yemlikleri değiştireceğim. Bu yemliklerin kapasitesi kuşlarımıza az geldi. Birazdan inşallah videodan sonra onların yemliklerini değiştireceğim. Yeni yemlikler koyacağım. Bu çakmaklı bir sene önce bir kardeşimize hediye ettiğimiz bir kuştu. Kuşumuzu geri getirdik arkadaşlar. İnşallah yeni yavrular alacağız bu kardeşimizden. Kümesini de yadırgamadı. Eski yerinde yadırgamadı.
Daha bu bebeleri daha uçurmak nasip olmadı. İnşallah bahara doğru kardeşlerimize uçum vereceğiz. Bu bölümde zaten eke 5-6 tane dişi kuşumuz var. Diğerleri hepsi yavru. 2022'nin bunlar son yavruları. Kızım. Evet, şurada öten arka tepe çakmaklı'da demin gösterdiğimiz çakmaklı'nın kendi yavrusu. Kardeşimizden onu da aldıydık. Kümesimizin ilk şekeri yavrusu. Beyaz bir Kayseri ile Sivas bir Arap kuşundan çıkma bir kardeşimiz o da. Merak ediyorum. İnşallah bizi yanıltmaz performansıyla. Burada da Sivas bir beyazımız var, dişi. Bir tane daha Sivas beyazımız var, bir dişi. Burada da eke bir Sivas mavimiz var. Kümesimizin geneli zaten Sivas'ta Kayserilerden oluşma. Var mı sıkıntınız olan? He? Galiba bu şekeri erkek çıkacak. İnşallah da erkek çıkar. Bu da yumurta kardeşi. Şu Arap. Evet, erkekler yan tarafta fokur fokur ötüyor. Artık kış geldi. Kuşlarımızı kümesten çıkartmak da zorlaştı. Evet, bu taraf sıkıntılı bir durum yok bu tarafta. Şu yan tarafa geçelim. Şşt, siz nasılsınız? Evet, Bursalarımızda maşallahı var.
Kavga yok, kavga yok, kavga yok. Evet arkadaşlar. Kuşlarımız iyi. Maşallah. Herhangi bir kümesimizde herhangi bir sıkıntımız yok. İnşallah da kışı en iyi şekilde değerlendiririz. Herhangi bir zayiat vermeyiz. Daha önceki videolarımda söylemiştim. Erkeklerle dişileri ayırdım. Bahara kadar da bir araya getirmeyi düşünmüyorum. Bahardan sonra da artık kuşların uçumlarına başladıktan sonra eşleştirmeleri ona göre yapacağım. Sinan'la beraber tabii. İnşallah bu yeni yavrulardan herhangi bir zayiat vermeyiz. Şu an itibariyle genel görünümleri iyi. Fakat tabii bu yıl kış nasıl geçecek bilemiyorum. İnşallah herhangi bir şey olmaz. Başlarına bir şey gelmez. Bu arada da kanalımıza destek veren yeni kardeşlerimizden Allah razı olsun. İnşallah daha önce hiç yapmadığım bir şey yapacağım. Herhalde bir iki takım kuşu burada Sinan'la istişare ettikten sonra kardeşlerimize hediye edeceğim. Kanalımıza abone olan, destek veren kardeşlerimize hediye edeceğiz. Bakalım, önce bir Sinan'la konuşayım. Ona göre bir plan çizeceğiz. Kardeşlerimizin içinden bir iki takımı inşallah kanalımıza destek veren kardeşlerimize hediye edeceğiz. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Nice videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.